Çıksın buraya.
Aynı anda konuşmayın. Söyle İsa.
Avukat bizi bıraktı. Sadece kuzenim Burcu avukata adli tıp sonucunu bize cuma günü attı avukat.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tunca Hanım Ordu'ya gitti.
Allah razı olsun sizden Didem Hanım.
Size hukuki destek vereceğiz. Sen rahat ol.
Rabbim sizden sonsuz kez razı olsun.
Ama ay estağfurullah.
Biz çünkü biz çünkü siz olmasanız bizim mahkemeye kırk günümüz kaldı.
Bak ben
Biz nereden avukat bulacağız? Yengemin durum belli, benim durumum belli.
Bir şey demedim. Sadece dedim ki avukata yazdım ki bu karşı taraf dedim iki ay önce otopsi raporunu öğreniyor dedim.
Hakkımız olan.
Biz niye dedim iki gün önce öğreniyoruz dedim. Bana daha cuma günü attı otopsi raporunu. Biz dedim bu otopsiye itiraz etmek istiyoruz dedim. Avukat bana diyor ki avukat bana diyor ki sen bu şekilde ne hakla yazıyorsun bana diyor.
o hukuki boyutunu hepsini konuşuruz. Ne dedi sana avukat?
Bence çekiliyorum, gidin kendinize avukat tutun diyor bana.
Ne dedik Didem Hanım?
Ya vallahi o zaman ben de Ordu Ordu Barosu'na sesleniyorum.
Çok nazlı avukatımız. Çok nazlı.
Ordu Barosu'ndaki bir avukat acılı bir aileye böyle konuştuysa yazıklar olsun yani.
Bizim sahipsiziz.
Mesaj duruyor, mesaj duruyor.
Sahipsiziz.
Çok
Bu işlerde çok
Tamam, baro başkanımız
nazlı bizim avukatımız.
farklı şeyler var.
gereğini yapar. Ben Ordu Baro Başkanı gereğini yapacağına inanıyorum.
Yediği
Artı
Niye kocası niye çağırmıyor Arzu'nun kocası
paralar az geldi. Yediği
bak,
niye aramıyor?
paralar az geldi.
Bir dakika.
sakin olun. Onunla ilgili her şeyi ama her şeyi anlatacağım ama daha doğrusu konuşacağız. Hukuki destek de vereceğim. Rahat olun. Tunca Hanım Ordu'daydı çünkü. Bu arada bu ibretlik görüntüleri bir kez daha buyurun yayınlayalım. Görelim bakalım bu, bu halden nasıl kefeni çıktı, kefenli çıktı o kız. Nasıl çıktı, nasıl kıymet, nasıl çıktı Orhan, nasıl çıktı Canan? Ha? Söyler misiniz Cihan nasıl çıktı? Ne oldu da dört yılda kızın orada e, cenazesi çıktı o evden? Yayınlayın arkadaşlar lütfen.
Bu arada düğünlerde rica ediyorum şu silahı havaya sıkmayın ya. Birine gidecek buraya. Gerçi öyle benim bir çok sevdiğim dostumun abisi öyle hayatını kaybetti. Balkonda dururken yolda gidenler silah sıkıyorlar. Yani Allah rahmet eylesin ya. Gerçekten çok üzülüyorum. Kullanmayın böyle silahı orada. Gövde gösterisi yapıyor, havaya ateş açıyor. Ne oldu? Gelin yok şimdi. O kadar hava şey yapıyorsunuz. Kim o?
Silahı sıkan da muhtar.
Muhtar mı?
Evet.
Muhtar bir muhtar bir silah niye sıkıyorsunuz ya?
Evet. Ha.
Bir de muhtarsınız ya. Gözünü seveyim ya.
Yani
Birine gelse lütfen çok şiddetle karşıyım, yapmayın yani. Yapmayın. Ama Cihan sanki böyle acele acele ben aldım kızı götürüyorum, böyle bir acelesi var.
O hep panik halinde zaten.
Niye öyle?
zaten o ailenin problemli olduğu Cihan'la Arzu'nun yaş arasından belli Didem Hanım.
Hep öyle o.
Kaç yaş fark var aralarında?
Çünkü nereden baksanız sekiz on yaş var. O aile gelin bulamadığı için o çocuğu kandırdılar.
Sekiz yaş.
Ha öyle mi?
O aile problemli olduğu için gelin bulamadı demek ama işte sonu benim kuzenime patladı.
Evet.
Ha, Cihan problemli miydi damat?
Yani ya, yani biz de
Biz bilmiyorduk.
Bir ablaları konuşsun, söyle Zelenciğim.
Biz bilmiyorduk böyle biri olduğunu.
Ama sekiz yaş farkı da ilk kez söylüyorsunuz.
gelin bulamadığı için
sekiz yaş.
O büyük
Biz daha
çocuk onu kandırdılar Didem Hanım.
gelinden aziyet etmiş o.
Dur.
O büyük gelini hırsız tutmuş hem tamam.
Bunu söyledin.
Aileden. O büyük gelinin ailesi hiç susmasın. O büyük gelini tam atmışlar, hırsız tutmuşlar.
Şimdi, şimdi şöyle, şöyle söylüyor. Şöyle sevgili Arzu dört yıl topu topu bu dehşet evinde yaşıyor.
Ha, onun için bulamadı. Ha. Ha.
dört yıl topu. Arkadaşlar bir yandan da köyü bir görmek istiyorum. Ergüm'ü göstersin. dört yıl burada yaşıyor. Ve o sırada da bir sürü olaylarla karşı karşıya kalıyor. Emine Hanım'ın söylediği şu: yastığının altında on iki bin beş yüz lira para bulunuyor. Ve biri o parayı Arzu'nun yastığının altına koyuyor. Arkasından diyor bu parayı sen çaldın diyor. Aynı hırsızlık iddiasını başka bir geline daha mı yapıyorlar?
Aynı yapıyorlar büyük geline.
Ha, büyük gelin. Yok, büyük gelin nerede?
En büyük geline.
Büyük gelin nerede?
O Fasya'ya kaçtı gitti.
Fatsa'da oturuyor.
Ailesi sayesinde o kurtulmuş orada.
Ha, ailesi, aa öyle mi? O gelin kurtuldu yani.
Evet. Evet.
Kocası sahip çıktı, göttü onu.
Kocası Cihangir çıkmamış o.
Bu arada e, köyde de e, köyü bir görmek istemiştim ben. Köy, köyü bir göreyim lütfen. E, orada da e, şeyin Kıymet'in amcası Abdullah Akçay, Kıymet Hanım'ın e, kayınvalide. E, bir de Kibar Çamya var, sizin e, kardeşiniz galiba.
Babam.
Am, neyiniz oluyor?
Benim babam Didem Hanım.
Ha, sen, senin baban mı? Kibar Bey de, o da canlı yayına katılacaklar. Onların da bildikleri var. E, şimdi ben şunu gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Muhtar sizin, yani Arzu size nasıl sığındı? Kim getirdi Arzu'yu sizin evinize?
Arzu bize teslim ettiler orada.
Kim getirdi?
Muhtarı ne vardı?
Arzu'yu ben aldım.
Ha, söyle lütfen babası.
Ha, muhtarla ben karakola gidiyordum. Muhtar aradı sahte beni. Buyur gel dedi.
Karakolun altından geri çevirdi bizim muhtar. Cihan'la.
Ha, o gün e, Arzu'yu ben aldım buradan.
Baba anlatsın. Tamam. Sana gel al dediler.
Evet, bunlar bunun kabını kaşını toplamışlar. Zaten kabını kaşını ben yaptım zaten. Birkaç yatak yaptım.
Hı hı.
Aynısını koydular dışarı. Yatağın yüzünü bile almışlar.
Yatağın yüzünü senin yaptın.
Ha.
Açlar, açlar.
Oo.
Ha.
Yatağı yüzünü bile kıymet almış.
Kapı melleme dermiş karı.
Hepsini doldurduk. Ben kızımı aldım. Hala da e, kabı bizde yani. Yani yatağı falan bizde.
Hı hı.
İşte üç gün kaldı yani.
Gitti o elbiseyi görsen acırsın acırsın.
Bu Canan'a da
Bir dakika söyle.
Döksem altın ağa şöyle döksem o elbiseyi mi giymiş bu çocuk dersin. Kaç sene de dersin. Ha.
Aynı elbiseyle mi?
Ha, ha elbise yok ayrı elbiselere.
Abla benim bekarlık kıyafetlerim bile vardı içinde ya.
Bir dakika efendim Zeliha'cığım ha?
Benim içinde bekarlık kıyafetlerim bile vardı. Ben çuvala koymuşlar. Çantaya bile koymaya tenezzül etmemişler. Ben döktüm içini. Baktım ya otuz sekizden elli bedene kadar elbise var. Benim kardeşimden otuz altı otuz sekiz beden anca.
Bu arada şunu da ben şöyle bir şey duydum, ne kadar doğru bilmiyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama e, yani kayınvalidesi gelinle aynı gardırobu kullanıyormuş.
Evet evet. Evet.
Yani Kıymet Hanım e, gelininin kıyafetlerini giyiyormuş. Ya da ya da ya da ya da Kıymet Hanım kendi kıyafetlerini geline veriyor, onu giydiriyor.
Giymiyor da.
Nasıl aynı aynı gelin kaynana aynı kıyafet.
Yok kız kız. Bu can, Canan'ın yeğenini veriyorlar. Soluk yeğenini bu kızıma giy diyorlar.
Canan'ın eskilerini giyiyormuş Didem Hanım.
Ha.
Evet.
Ha.
Kıyafetlerini veriyorlar, eski kıyafetlerini. Ka-
Kızına
Beğenmediğini.
Ha.
Dolabın bir tarafını kaynana kullanıyor.
Madem karısını bakamayacak, edemeyecek, niye evlenmiş o? Niye evlendi?
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. O ev şu an yine jandarmayı çağırmışlar. Ama e, ben o sokaktan geçebilirim. Bunu jandarma da engelleyemez. Nasıl geç?
Evet.
Yani nasıl ben evi evi göstermeden o sokağın önünden mi geçelim arkadaşlar? Sokağın önünden Yaşar Bey'in evini görelim. O sokaktan geçelim lütfen. Hadi gidelim. Ben amcalar da orada mı? Kıymet'in amcası Abdullah Akçay. E, bu arada Arzu'nun da amcası Kibar Çamyar'la görüşmek istiyorum. Şimdi biz o eve doğru gidiyoruz. Bizi neden şikayet ediyorsunuz? Aksine evi açıp evi açıp o evi bize göstersenize. Yani gelin yukarıda gerçekten kalmadıysa, gelin gerçekten yukarıdaki o çatı katında e, zorla kalmadıysa evi açın, evi bir görelim. Ne oldu mesela? Tamam, ne oldu? Neden o günün hayatını kaybetti?
onu Abdullah'a sor, niye açmıyorsun evi diye.
Evet, Abdullah kim?
Ha.
Amca mı?
Amca.
Amca mı bizi? Şu an konuşacağımız amca mı?
Yok bizim dül kadının şeysi, akrabası.
Tamam, o arkadaşlarım şimdi iki amcanın yanına gidiyor.
Ha.
O konuşacakmış.
Bir tanesi kayınvalidenin, ne olur sessiz olun. Bir tanesi kayınvalidenin e, amcası Abdullah Akçay. Diğeri de Arzu'nun amcası Kibar Çamyar'dan e, bahsediyorum. Şu anda onların yanına gidiyoruz. Sonuçta jandarma da haklı olarak görevini yapıyor. E, evi bizde sonuçta bu evde bir cinayet işlendiği iddiası var. Dolayısıyla görevimizi yapıyoruz. Onlar da görevini yapıyor. Fakat o sokaktan benim geçmemi engelleyemezler. Burası Sezai'nin evi değil mi? Sezai'nin evinden şimdi o eve doğru gidiyoruz. Bu evde de bu evden bahsediyorsunuz. Burada dövüldüğünü.
Evet. Kara orada aynı durmuş aynı bu şekilde eteğinin içinde sokmuş aynı.
Evet.
Aha bu şekilde.
Bu, bu evde o zaman ev tabii ki bu arada ev de o zaman inşaat halinde, onu söyleyelim ki e, bir olay da on bir Mayıs'ta oluyor iki bin yirmi beş yılında.
Ha kapının önünde. Ha ha. Ha.
Evet. Şimdi bu evden, Sezai'nin evinden Arzu'nun e, işte yaşadığı dört yıl boyunca eziyet gördüğü o eve doğru gidiyoruz. Evi göstermeden sokaktan geçebilirsin. Ben evi görme, bana sokağı göster. E, bana du- duyuyor mu beni? Ergüncüm, beni duyuyorsan ağaçları bana gösterme. O yolda Arzu'nun yürüdüğü O yolu böyle, toprağı bana göster, toprağı.
Dolu.
Toprağı bana göster lütfen. Toprağı bana göster lütfen. Onu gösterir misin? Evet. Heh, bu ben, ben toprağı görebilirim değil mi? Benim toprağı görmeme kim engel olabilir ki? Şu anda toprağı göre göre Ergüncüğüm biz evin önünden geçelim. Evi görmüyoruz. Biz Arzu'nun o yürüdüğü, yardım istediği o köydeki bu yolları arşınladı Arzu. Hepinizden yardım istemiş. Ha, bak oraya doğru biz yolu görüyoruz şu anda. Arzu'nun yürüdüğü o gün yolu görüyoruz. O gün de hava zaten puslu. Annesi de diyor ki benim kızım kendi entarisiyle buradan yürüyerek gittiyse mor kıyafetiyle.
Evet.
Buradan yürüyerek gidiyor.
Aslanım.
Eteğini sürüye sürüye gidiyor. Islanmış olması lazım. Ee, Ergüncüm gidelim eve doğru.
Hiçbir şey yok.
Çamur olması lazım. Çamur, çamur olması lazım. Neden çamur değil?
İşte o da.
Neden çamur değil sorusunu soruyor mesela. Ben o köyden, orası kamuya açık bir alan. Kıymet Hanım, Orhan, Cihan ve Canan. Orası kamuya ait bir alan. Ben o köyde yayınımı da yaparım, konuğumu da alırım. Aksine sizin buraya gelip bütün sorulara yanıt vermenizi istiyorum. Bütün sorulara. Daha önceki gelininizi de hırsızlıkla suçladınız mı? O kendini kurtarmış. Arzu'yu neden hırsızlıkla suçladınız? Ya da parayı aldıysa gelin söyleyin. Facebook'tan biriyle tanıştıysa gelin söyleyin.
Adamı da getir.
Ha, getirin getirin, ben adamla da konuşurum. Söz veriyorum size ya. Resmen böyle gitmişsiniz, kızı hemen acele almışsınız. Oğlun arabaya bindirmiş böyle. Ondan sonra sonra dört yıl sonra sizin evinizden bu kızın cesedi neden çıktı? Neden çıktı? Dört yılda ne oldu ya? Sırlarıyla öldü diyorlar. Nasıl bir sırrı vardı ki? Kız o kızı kendi ellerinizle gönderiyorsunuz. Kıyafetlerini çuvala koyuyorsunuz. Arkasından da üç gün sonra gidiyorsunuz. Bir şekilde ikna ederek bir yöntemler bir şeyler bularak o kızı o eve neden getiriyorlar?
İkna, tehdit. O gün Arzu tehdit edildi Didem Hanım. Cihan Arzu, Arzu gitmek istemiyordu.
Hı hı.
Yani yengemin amcamın dediğine göre. Ama Cihan gel bir konuşalım demiş. Çocuğu almış odaya götürdüklerinde içeride Cihan neyle tehdit ettiği belli değil o çocuk.